Bugün sizlerle birlikte Clumsy Ninja oynuyoruz arkadaşlar. Bizim maalesef yok arkadaşlar. Bak Clumsy ve size merhaba diyor. Ne haber lan? Manyak. Aa! Sakin ol Clumsy ya. Yalnız bu arada beş oldum. Yani işte şeyleri açtım yani. Çıkamayın diye siz. Zor oluyor çünkü. Onları şuraya doğru almaya çalışıyorum. Clumsy ne yapıyorsun? Oy dur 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 dur. Ama bu ninjanın adı Clumsy, onu da söyleyeyim. Gerçekten yani cidden gerçek adı. Araştırdım. Orası araştırmadım. Orada Clumsy yazıyor. Oo. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Oo. Oğlum. Şuraya gel. Bak Clumsy. Gel şuraya. Gel. Clumsy gel. Geldin. Aferin Clumsy'ye. Clumsy. Bak. Sana bir isteğim var. Hazır mısın? Ben bu arada arkadaşlar hemen benim Clumsy Ninja arkadaşlar. Yandan oynayabilir arkadaşlar. Güzel bir oyundur kendisi. Ee, tabii ki de bu kadar değil. İşte hemen koşuyorum, yürüyüyorum ha. Yürüyor değil. Karpuz. Taş. Vurdu aslında. Ama hop şama. Bakın. Baba. Ne oldu? Çekmeye çalışıyor. Oğlum. Acıdan ama harbi. Dönmeye var mısın? Döner misin? Aa, yıldız veriyorum.
Dün ayıptır söylemesi etleri doğradım.
Arkadaşlar Allah.
Kabakları
Uuu, atlıyorum. Taş. Allah. Fena yandan tuttum. Atlıyorum. Ya arkadaşlar video biraz kısa oldu çünkü benim sorun var arkadaşlar. Mobizen'den yayın yapıyorum bu arada. Şuradaki M işaretinden hemen işleyeyim. Mobizen diye bir uygulama var arkadaşlar. Oradan direkt kanalını işaretiniz arkadaşlar. Orada artı diye bir işaret var. Ona basıp yeni kanal. Hemen kanalında oluşuyor arkadaşlar. Orada adınız zırtı orada yani öyle şeyleri kendiniz yapacaksınız. Görüyorum. Atlıyorum. Bekle. Ne oluyor lan? Ne oldu?
Aga. Trambolinde zıplamaya ne dersin Clumsy? Hop. Baba. Zıpla. Hadi zıplasana artık. Artık zıplar mısın? Ne? Çek şuradan çekiyoruz. Çekiyoruz. dokuz X P veriyor. Oh, oh, çok güzel. Oo, hareketler yapıyor Clumsy. Hadi bir hareket daha bekliyoruz Clumsy'den. Clumsy ver, geri veriyor mu lan? Veriyor bir de. Ama aynı hareket vermeyebilirdi be. Oo. Clumsy'ye bak, iyi gelişti. Şimdi bakalım. Arkadaşlar Clumsy'yle bir savaş çıkacak bir gün. Clumsy versus torba. Clumsy çekil önümden. Clumsy. Ura! Ura! Hadi vur lan. Hadi vur sıkıyorsa. Hadi vur. Clumsy ha. Vursun bir tane. Eşitlik. Şimdi cezası şu olacak. Ee, aa, vuramadım. Ya vurmuyor. Ne vurmuyorsun? Bundan çok devrin. Hmm. Kafaya vurduk. Tak. Oga, hoda. Abi şamar atmamız lazım. Ama Clumsy lütfen ya. Dostumla böyle mi selamlaşıyorsun? Ha Clumsy sağ olun sağ olun. Sonra arkadaşlar üzülüyor sonra. Kızıyor, kızmasını istemem. Vur. Ay daha yaklaştık. Vur. Ay ne yapıyor bu? Aa, kendi kendini yıkıyor. Vursana doğru düzgün. Vur. Heh. Vur. Evet Clumsy, evet. Oo, Clumsy'ye bak. Ya Clumsy niye devriliyor? Vur bir tane. Evet Brad. Şimdi hemen bir tane daha ne yapalım? Ha, bir şeyler yapalım. Aa, balonu uçuralım. Doğru duydun. Doğru doğru. Hey izleyen, sen abone ol, like attın ama değil mi bak? Hadi yapıyoruz ha. İzleyen. Aa dur dur. Şu kırmızı çak diyorsa çakalım.
Clumsy, aa, eline bir balon al. Ha. Hı. Diğerine de bu diğer eline. Ne oluyor lan? Bunun eline istersen kafana mı? Tamam. <laughs> Clumsy uçuyoruz arkadaşlar. Clumsy abone tuşu. Ve bu da like olsun, dur. Like takayım ben. Like atmak. Oo. Şunu da takabilir miyim? Takabilir miydim? Takıyorum. <laughs> Clumsy. Ağlara suda. İndirelim artık. Clumsy'yi indiriyoruz arkadaşlar. Evet. Ve Clumsy'yi ondan da kurtarıyoruz. Hadi Clumsy al. Clumsy çok kötü halay çekiyormuş. Onu öğrendim ya. Bak Clumsy bir altı level yapsana beni. Ay bir elmas istedi ama değer. Hadi vur. Vur hadi. Vur bir tane şamarla. Dok. Clumsy iyi şamar atıyor ya. Beni biraz daha atacağım. Zaman çıkacağım. Üüüü. Clumsy mu? Vur. Vur. La vursana. Ha, vuruyor. Ne yapıyor bu Clumsy? Çıldırmış. Hadi. Hadi. Bir tane daha şamar be. Evet. Altı level. Level bitecek şimdi, bekleyin biraz. Evet, level up dedik. Ne geldi? Elmas ve ooo. Bu ne lan? Şuna dokun diyor. Onun kimi?
Ali Osman buz oldu buz.
doksan dokuz level sekiz. Ancak oldu. <laughs> Hadi hadi bir şey daha alalım. Ne bak? Bu ne lan? O on dört mü? Level on dört. Ne bak şimdi? Oha lan. İşte mutlu bir tane kurtlar level elli iki. İnanılmaz değil mi? Şimdi ha. Balon güneş. Kulüpsü güneş. Bu aralar güneş çok var ya. Baksana güneşi elinde tutuyor gibi gözüküyor şuradan.
Clumsy uçmaya var hazır mısın? Oy. Lan Clumsy yüzüstü uçuyor. Kafanı takacağım. Diğer elini takayım. Elinde kötü durmuş. Clumsy el al al. Clumsy yaklaş. İndi in Clumsy. Clumsy. Taktım. Hemen uçabilirsin. Ana! Clumsy uçmayı öğrendi. Alkışlarınız. Hadi bir alkış. Clumsy. Güzel uçuyorsun ha. Hadi atla. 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 Atlamıyor mu? Atlatayım mı? Bekle atlatayım mı? Yine atlatalım. Allah yaptık. Anlam yine çektim. Şimdi çekelim pardon. Ve son balonumda oha. Harbi iyi çıktı. Hadi. <laughs> Ben de evet diyorum. Bekle bir tane balon. Ne alırım ki? Oha on sekiz gaz. Şimdi abi benim herhalde şunu almadığım yok. Evet şu anda ben almıştım. Aa bu gelmiş. Bu yoktu bak. Oha. Lan. Harbi fazlaymış. Deniz. Dolar. Oha level sekiz level otuz üç level otuz sekiz level kırk beş. Yuh. Direkt şunun sonuna baksak kaç? Level. Oha. Oğlum lan sen delirdin mi? Üf, otuz dokuz lira. Hayvanlar diyor. Ha öyle şey. Bu? He bak o kadar fazlaymış bu. Ama fazla ya. Onu kıza vermiştim arkadaşlar da. Gene yapmıştım kulüpseye bir şeyler olmasın diye. Anne kulüpse uçuyor. Evet arkadaşlar eksik kullandım bu arada. Uçan Clumsy. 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 Ben bu arada bu da bizim ustamız yani altta gözüküyorsa altta ustamız. Dönen Clumsy. Ne Clumsy? Dönen Clumsy. Dönen Clumsy.
Clumsy döner Clumsy döner Clumsy. Dans et et dans et dans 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 et dans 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 et. Arkadaşlar benim videomdaysanız abone olan, like atın. Bak. Çünkü eğlenceli videolar. Eymen T N K adlı bir kanal var arkadaşlar. Kendisi arkadaşım olur. Bu videodan bu kadar olsun. Yarın hepinizle görüşmek üzere. Bay bay. Görüşürüz. Clumsy de bay bay diyor. Bay bay.